Merhabalar, ben Merve Girginç. Kulüp Atrium ailesi olarak kapılarımızı ZehraBebek için açtık. Tüm gelirlerimizi Zehra Bebek'e bağışlıyoruz. Biz bir domino taşı etkisi yaratmak istiyoruz. Biz başlattık, devamını diğer Marmaris işletmelerinden de bekliyoruz. Örnek olmak istedik. Gelen bizim için burada çalışan her arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar. ZehraBebek için her şey.
Mücadelemiz hala devam ediyor. Kampanyamız şu an %15'te. Daha yolumuz uzun. Bugün Club Atrium'un Zehra için yapmış olduğu çocuk etkinliği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Diğer işletmelerden de bu tarz destekleri bekliyoruz. Lütfen mücadelemize dahil olun ve bize destek olun. Teşekkür ederiz.
İsmim Hülya Şanlı. SMA hastası Pera Bebeğin anneannesiyim. Marmaris'te Çağdaş Bilim Koleji'nde öğretmenlik yapıyorum. Okulumuzun okul aile birliklerinin hepsi birden bugünü düzenlediler. Velilerimizin katkılarıyla ve duyarlı Marmaris halkının katkılarıyla bugünkü kermesimizi gerçekleştiriyoruz. Pera, Türkiye'nin en küçük SMA bebeği, 9 günlükken tanı kondu. 4,5 aylık, 3 aydır da bu kermes etkinliklerini yapıyoruz Marmaris'te. Kampanyamız şu an %24'te. Duyarlı insanların sayesinde, onların bize verdiği güç sayesinde. İnşallah bu kampanyalarımız %100 olana kadar destek bulacak. Emeği geçen herkese ama herkese çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Bize kolaylık sağlayan Marmaris Belediyesi'ne de çok çok teşekkür ediyoruz. Peramıza güç verin, onun kanatlarına güç verin. Bir an evvel götürelim. Teşekkür ediyorum.